Sevgili torunum ne istiyor? Patates kızartması. Harika. En lezzetli patatesleri yapacağım. Önce yağı tavaya dökmeniz gerekir. Şimdi patatesleri kesin ve iyice kızartın. Büyükanne bu patates kızartması hiç benzemiyor. Neyse. Böylesi daha iyi. Demek ki bu turu ben kazanacağım. Hmm. Tamamdır. Patatesleri temizleyeceğim. Ay, bıçakla iyi olmuyor. Özel bir temizleyiciye ihtiyacım var. Yes! Şimdi başarmalıyım. Hmm. Evet, işte patatesler böyle kesilmeli. Bir, iki ve her şey hazır. Ve kimse bir tavada patates kızartması yapmaz. Sonuçta bir fritöz var. Patatesleri koyduk. Ve yağda kızarttık. Şu altın kabuğa bakın. Harika. Patateslerim nerede? Hepsini temizledim mi? Ne yapacağım? Endişelenme tatlım. Ama sossuz niye patates olabilir ki? Ketçap benim için değil. Ben şefim. Ve dünyanın en iyi şefleri hepsi domates salçasını kendi yapıyorlar. İşte bu sanat eseri. Mükemmel patates kızartması. Herkes patatesi kızartmış ama bende bunlar var. Ne yapacağım peki biliyorum. Sadece sipariş verebiliyorsam neden acı çekiyorum? İşte patatesler. Oh. Ev yapımı patates kızartması. Şeften patates kızartması. Vay canına, her şey ne kadar lezzetli bunun dışında. Hmm, patatesler lezzetli görünüyor. Deneyelim. Aa, ne kadar acı. Acı olmak istemiyorum. Burada neyimiz var? Hmm, lezzetli. Bu patates kızartmasını sevdim. Yaşasın, ben kazandım. İşte böyle. Pekala, şimdi ne pişiriyoruz? Yumurta istiyorum. Kolay. Her yemek sevgiyle hazırlanmalı. Bu yüzden yumurtalarımı kalp şeklinde yapacağım. Sosisleri kızartmanız ve sonra yumurtayı kırmanız gerekiyor. Sadece mükemmel oldu.
Ateş ne kadar fazlaysa o kadar çabuk kızarır, öyle mi? Sobayı açalım. Şimdi yumurta. Ay, kabuk düştü. Belki fark etmezler. Böylesi daha lezzetli olacak. Hayır, yine de kabuğu görebiliyorum. Bir şeyler yapmamız gerekiyor. Karıştıracağım. Aa tatlım, belli ki bir şeyler ters gitti. O zaman süt ekleyeceğim. Şimdi kesinlikle hiçbir şey görünmüyor. İzleyin ve öğrenin. Gerçek aşçılar böyle yapar. Tavaya gerek yok. Tost makinesine ihtiyacımız olacak. Soğan ve sarımsağı keselim. Sonra avokado. Hepsini karıştıralım. Harika. Şimdi karıştırıcıya gönderelim. Harika bir birleşim çıktı. Onu tostun üzerine sürmeliyiz. İşte böyle. Ve şimdi yumurta zamanı. Bir tanesi yeterli olacak. Onu bir kaseye ayıralım. Ve kaseyi kaynar suyla bir tencereye koyuyorum. İşte böyle harika bir yumurta yaptım. Sadece yemeği güzelce servis etmek kaldı. Bu harika. Son dokunuş. İşte böyle. Mükemmel. Vay canına, bu gerçekten harika oldu. Benim de yemeğim böyle olmalı. Ketçap ve hardal tam gereken. Tatlım, emin misin? Hazır. Bakalım bakalım. Bu pek iyi görünmüyor. Vay canına, kalp. Büyük anne, bu yumurta kesinlikle senin. Çatal gerekmiyor. Onu ellerimle almak istiyorum. Hmm, lezzetli. Burada ne varmış? İlginç görünüyor. Tadı nasıl? Hmm, evet, garip bir şey. Kesinlikle büyük anne kazandı. Oh torunum, çok sevindim. Bu sefer ne pişireceğiz? Pizza. Pizza mı? Ay, zor bir şey. Peki onu nasıl pişireceğim? Muhtemelen hamuru yapmam gerekiyor. Hmm, işe yaradı. Ya da pek değil. Ay, neden bu kadar yapış yapış? Vay canına, bir fikrim var. Hamurumu al tatlım. Teşekkürler büyük anne. Peki ya sen?
Ay tabii ya. Sorun değil. Yeni hamur yapacağım. Sadece birkaç malzemeyi karıştırmamız gerekiyor. Ve hazır hamuru sıcak bir tavaya dökeceğiz. Pizza için harika bir temel olacak. Sonra ketçap dökelim ve sağlıklı sebzeler ekleyelim. Biraz da peynir. İşte bu. Geriye kalan tek şey beklemek. Hmm, kim böyle pizza yapar ya? Temel için özel bir mısır unu gerekiyor. Bunu sadece benim gibi profesyoneller bilir. Hamuru yoğuruyorum. Şimdi bir temel oluşturmamız gerekiyor. Bunun için hamuru böyle uçturuyoruz. İşte böyle. Vay canına, ben de böyle istiyorum. Hadi uç. Ops, düştü. Of ya, şimdi kirli. Bunu nasıl düzelteceğim? Biliyorum, bunu saklayabiliriz. Biraz ketçap, biraz zeytin, biber sosis. Ayrıca her şeyi kapatabiliriz. Ve tabii ki basalım üzerinden. Ay ne korkunç bir şey. Keşke bunu görmeseydim. Sebzelerden kurtulalım. Domates salçası, pepperoni ve peynir. Gereksiz bir şey yok. Şimdi pizzayı mikrodalgaya koyalım. Bırak pişsin. İnanılmaz derecede lezzetli olacak. Mikrodalga mı? Hayır. Tost makinesi yeterli olacak. Onu böyle koyalım. Hmm, evet, umduğum gibi olmadı. Ben de harika oldu. Sadece başka bir türlü olamazdı. İşte benim pizzam. İşte benimki. Ve benim sanat eserim. Pekala deneyelim. Sanırım biri beni zehirlemek istedi. Bu korkunç. Ama bu iyi görünüyor. Deniyorum. Evet, tadı da fena değil. Vay be, bu pizza mükemmel. Ve en lezzetlisi. Ben olmasam kim kazanabilirdi yani? Hadi ama. Pankek istiyorum. Ben bir pankek ustasıyım. Kolay. Ateşi daha güçlü hale getireceğim. Harika. Şimdi hamuru dikkatlice dökün. Zamanında çevirmek çok önemlidir. Eğer büyük bir tane pişirebilirsiniz, neden bir sürü küçük pankek yapılacağını anlamıyorum. Ayrıca sıradan bir pankek çok sıkıcı. Ama jelibonlu. Harika.
Hmm. Aa, jelibon eridi. Ya, bunu kim düşünebilirdi ki? Tamam, başka bir pankek yapacağım. Bu sefer M and M's'le. Ve bir tane daha renkli bir şeyle. Ben de krepleri akçaağaç şurubu ile kaplayacağım. Ama iyiler. Geride kalamam. Buldum. Hamura Nutella eklerseniz hamur çikolatalı olur. Önemli olan iyice karıştırmaktır. Ortasına da bir parça çikolata koyalım. Harika. Çikolata müthiş oldu. Çevirelim ve bekliyoruz. Meyveler pankeki süslemek için. Ve üzerinden de çilek şurubu dökeceğim. Sadece müthiş oldu. Hazır. Bende de hazır. Sevgiyle pişirdim. Dünyanın en iyi pankekleri. Benimkini en çok seveceksin. Bunu şimdi öğreneceğiz.
Hmm.
Iy, bu yenmez bir şey. Peki ya büyük annemki? Oo, lezzetli. Pekala, şef ne yapmış? Hmm. Harika. Ama yine de büyük annem kazandı. Yaşasın. Herkese merhaba. Size ilginç bir şey söz veriyorum ama önce Emma ve Miranda'yı buraya çağıralım. İşte şimdi kesinlikle hazırız. Emma hadi. Nasıl istersen. Üstelik zaten istediğim düğmeyi seçtim. Harika. Arkasında gerçekten sıcak bir şey saklanıyor. Ateşli acı biber. Bundan hoşlanacağından emin değilim ama artık hiçbir şey değiştiremeyiz. Seçim yapıldı. Bu da ne böyle? Hayır. Gerçekten acı biber mi? Yeter. Onu almak istemedim. Şimdi ne yapacağım? Bilmiyorum. Deneyebilirsin. Bunun iyi bir fikir olduğundan emin değilim ama gerçekten başka seçenek yok. Pekala, burası zaten ısınıyor gibi. Korkunç, yanıyorum. Her nasılsa başardın. Aferin sana. Miranda nasılsın? Ben de düğmeyi seçtim artık. Kararlılığın beni mutlu ediyor. Bence o bir ödüle layık. Çikolataya ne dersin? Çok iştah açıcı görünüyor. Dayanamıyorum. Bunu ağzıma koymak istiyorum.
Yanlışlıkla bir şey unutmadınız mı? Zaman kaybetmeyi bırakın. Bu çikolata senin. Onu geri vermek zorundayım. Ay kafam, bu ne? Vay canına, çikolata. Hoş bir sürpriz. Doğru seçim yaptım. Hislerim beni hayal kırıklığına uğratmadı. Buranın neden bu kadar sıcak olduğunu anlamıyorum. Vay canına, termometre yuvarlanıyor. Çikolata bile erimeye başladı. Neler oluyor? Klimayı açmanın bir zararı olmaz. Miranda, burada çok az şey kaldı. Bu da senin. Bu ne? Hiç çikolata gibi görünmüyor. Gözlerim. Hiçbir şey göremiyorum. Hoşuna gitmemiş gibi galiba. Yanlış kelime. Ama benim hatam değildi. Hepsi Emma yüzünden. Aa, yanıyor. Acilen bir şeyler yapmamız gerekiyor. Suyu nereden alabilirim ki? Hatırladım, burada bir kova vardı. Umarım bu yangını söndürmek için yeterli. Su! Nihayet! Yaşasın! Nasıl da iyi. Kendimi çok daha iyi hissettim. Ah, ah, neyse ki her şey yolunda gitti. İkinci turun zamanı geldi. Miranda, seninle başlayalım. Tamam, sorun değil. Hazırım. Cesaretin beni mutlu etmekten vazgeçmiyor. Bu güzellik aletleriyle ne yapacağım bilmiyorum. Umarım sen yaparsın. Vay canına, ne kadar çok şey var, süper. Bu arada başka bir şey de var. Acele et, hani yakalıyorum. Harika, bu bir makyaj çantası. Makyaj yapmayı çok seviyorum. Nasıl ya güzel rujlar, hangi renkler, nasıl inanılmaz. Fırçayı elime alıp ve yaratma zamanı. Eminim gerçek bir eser olacak. Bunu hayata geçirmem için sadece biraz zamana ihtiyacım var. Seni rahatsız etmeyeceğim. Emma'ya gideceğim. Nasılsın? Her şey mükemmel. Çoktan kararımı verdim. İşte harika. Gecikmeden devam edebileceğimize sevindim. Sırada inanılmaz derecede lezzetli bir şeker var. Neden bu kadar soğuk? Bu şeker değil, bu dondurma. Vay canına, evet. Ona bayılırım. Her şeyi yemeye hazırım. İnanılmaz derecede lezzetli. Teşekkürler, duramıyorum. Bu bağımlılık yapıyor. Hey Emma, biraz daha dikkatli yemen senin için iyi olurdu. Ya konu yemek olduğunda tavırları boş ver. Aa, donuyorum. Belki birinin battaniyesi vardır. Hey, ısıtıcıyı açın lütfen. Sanırım bunun için bir çeşit düğmeye basmam gerekiyor. Ne yapıyorsun Emma? Bu hızla her şeyi kıracaksın. Miranda, acele et, bana yardım et. Ne oldu? Aa, saç kurutma makinesi. Onu biraz alabilir miyim? Neden?
Tüm sorular sonra. Şimdi Emma'yı ısıtmam gerekiyor. Aa, tekrar hareket edebiliyorum. Süper. Çok teşekkürler. Ama dondurmam da eridi. Oh, hayır. Bu bir başarısızlık. Ay, sen değişmiyorsun Emma. Sürekli yiyecek düşünüyorsun. Belki bana saç kurutma makinesini geri verir misin? Görüyorum ki yeni bir tur için hazırsınız. Yani başlayalım. Düğmeye basıyorum. Hadi bakalım. Nasıl istersen Miranda. Seninle tartışmak istemiyorum. Başlamadan önce koruyucu kıyafetler giymem gerekiyor. Bunu al, ihtiyacın olacak. Pekala, nasıl istersen. İşte mükemmel. Şimdi başlayabiliriz. Bu tuğlar çok ağır. Kaldıramıyorum. Ay! O neydi? Çok acıyor. Kusura bakma, yanlışlıkla birini düşürdüm. Şimdi diğerlerini yakala. Çok acıtıyor, yeter. Gözlerimin önünde yıldızlar dönüyor. Her şey yüzüyor. Tuğlalar mı? Neden bu kadar çok tuğlaya ihtiyacım var ki? Yani çimento ve spatula alırsan bir şeyler inşa edebilirsin. Sanırım sen kendin düşünebilirsin. Ama ben hiçbir şey dikebilmiyorum ki. Bununla nasıl başka çıkacağımı bilmiyorum. Pek iyi görünmüyor. Gerçi zengin fantezimi göstermeye şansım olsa var. Hadi başlayalım. Eminim burası büyük bir bina olacak. Buradan başlayacağım. Harika, bu çok heyecan verici. Daha önce ne kadar olduğunu bilmiyordum. Başarabileceğinden şüphem yoktu. Pekala, gitmem gerekiyor. Gerçekten benim sıram mı? Çok hızlı. Tamam, bu düğmeye basacağım. Aferin Emma. Senin için benim de ilginç bir şeyim var. Yaklaş çabuk. Hadi boşalt. Hadi. Orada ne var? Çok iyi değil. Sanırım tişörtünün altında bir ton kum var. Yani mükemmel geçti, güle güle. Geriye kalan tek şey Emma'ya aletleri vermek ve görevim tamamlandı. Bunlarla ne yapacağım ben? Şimdi anlayacaksın. Al, tut şunu.
Thank you.
Bunlar çocuk aletleri. Aa, anladım. Kum havuzunda oynayabilirim. Teşekkürler. Bence çok eğlenceli olacak. Görüyorum ki çok sevdin. Evet, ne kadar harika olduğuna baksana. Vay canına. Tüm kale. Harika görünüyor. O da ne böyle?
Nasıl buldunuz? Denedim. Daha yakından bakmak istiyorum. Tamam, işim bitti. Sanırım bu tuğla yerinde değil, düzelteceğim. Ne yaptın sen? Şimdi her şey çökecek. Üzgünüm, sadece yardım etmek istedim. Teşekkürler. Ay, iyi olmadı. Ethan baksana, bu kola. Evet, havalı. Ama benim şişem küçük. Bu sefer şanssızım. Sonra şanslı olursun ama şimdilik minicikle otur. Ayrıca alay ediyorlar. Tamam, daha az kelime daha fazla iş. Ne kadar susadım. Bir dahaki sefere dikkatli ol, acıtıyor ama. İçmeye devam et. Çok iyiyim ya. Sana daha dikkatli olmanı söylediler. Evet, bu kadar çok kola olduğu için çok heyecanlıyım. Evet, çünkü bu gerçekten harika. Harika. Senin sakinleşmen gerekiyor. Ethan, hoşça kal. Ne? Nereye? Kurtar beni. Sana odaklanama. Burada biraz kola çalmak için bir şansım var. Ne kadar lezzetli. Hmm. Ne? Neden şişeler boş? Kola nerede? Bu ben değilim. Nasıl cüret edersin? Bundan daha korkunç bir şey olmamıştı. Kolamı çaldılar. İyi, kim şanssız? Harika öğle yemeği. En sevdiğim K F C'den. Kanatlara bayılırım. Bu kanatlar bir sürü olmasına bayılırım. Kim çok fazla kanat sevmez ki? Sadece neden en az bende? Endişelenme, dayarsın ya. Tamam, en azından bunu yiyelim. Az ama çok lezzetli. Sonunda yiyebilirim.
Yeah! Come on!
Ben de çok açım. Bu kanatlar fast food'daki en iyi şeylerdir. Lezzetli ama hiç yetmedi. Hepsi bitti. Görüyorum ki Ethan'ın hala çok kanadı var. Defol.
Come on!
Aslında Ethan'ın o kadar da fazla bir şeyi yok. Burada gerçekten bir dağ var. Bir dağ mı dedin? Öyleyse onları çalmanın sakıncası olmaz.
Ne? Kanat nerede? Yiyecekleri yalnız bırakmamalıydın. Evet, öyleyse Julia tüm kanatları sen çaldığını düşünsün. Al. Ye. Süper. Hey, kanatlarım nerede?
Hey!
Bu. Bu Ethan, bak kanatlar onda. Sen mi hırsız? Şu patateslere bakın. O kadar da fazla değil. Küçücük bir porsiyon. Bende biraz daha var ama sosum da daha acı. Bende neredeyse hiç acı değil. Çünkü en acısı bende.
Okay.
Lütfen ilk ben olmasam.
No!
Tabii ben başlayabilirim. Sanırım yanılmışım. Sos çok acı. Ben gidiyorum. Otur. Şimdi sosun o kadar da acı olmadığını kanıtlayacağım.
Come on!
Hadi bakalım. Yoksa kanıtlayamam. Aa, ne kadar acı, yanıyorum. Dikkat et.
What?
Kurtulduk. Of, hadi sen sıra sende. Oh hayır. En tepeye nasıl ulaşabilirim? Teşekkürler nazik robot kolu.
What?
Teşekkürler mi? Çok acı olacak ama. Garip. Vay canına, ne kadar sos var. Ama maalesef acı. Yeter lütfen. Yeter artık. Hadi ye.
Okay.
Hayır, kule düşüyor. Ne yazık. Nasıl da acı. Tuttum, yakında geçecek. Bir, iki, üç. Harika, bunlar benim en sevdiğim kurabiyeler. Ben de onlara bayılırım. Bende ise en büyüğü var. B B B. Ama önce ben yiyeceğim. Tadı inanılmaz resmen. Tabii eriyorlar, çok küçükler. Sessizce kıskanın. Ah, boğuluyorum. Bana neden tükürdün? Julia, artık sensin. Başlıyorum. Nasıl da kokuyor. Bir masal resmen. Tadı tarif edilemez.
Bir fikrim var.
Amen.
Vay canına, bunlar gördüğüm en tatlı küpeler. Ayrıca en lezzetli.
Hmm.
Of bu kızlar. Bu küpeler gerçekten yenilebilir. Artık çok güzelim. Orada bir ısırık var. Ne? Nerede? Bu bir cüret. Bu bir kurabiye ama yemelisin. Bu arada konuya ilgili bir fikrim var. Bu kurabiyelerden harika bir kokteyl yaparsak ne olur? Sadece önce onun biraz ezmemiz gerekiyor. Aksi takdirde bu karıştırıcıya girmeyecek. Şimdi bir şeyler olacak. Şuna bakın, bu mavi bir kokteyl. Şimdiden lezzetli görünüyor. Yedik, içebiliriz. Vay canına, süper. Biz de deneyelim. Hayır, o benim kokteylim. Aç gözlü. Umarım güzel değildir. Ne bu sefer? Bu kadar az mı? Ama neden? Her şeyden memnunum. En önemlisi çok lezzetli. Evet ama yine de en çok bende var. Siz de küçük paketlerinizi yiyin. Seni kendini beğenmiş. Neden bu kadar az bende? Öyle olur işte. Yemek zamanı. Hepsini bir kere de yiyebilirsem neden yavaşladığımı bilmiyorum. Haklısın. Ben de çok açım. Hadi yiyelim. Bana da ver. Al bende. Tuhaf. Tüm şekerlerim nerede? Görünüşe göre büyük bir paketim var ve orada hiçbir şey yok.
What?
Charlotte bak, Julie'nin sadece birkaç şekeri var. Aa, yani şanslı olan sadece ben değilim. Hadi ama M and M's'ten nefret ediyorum. Belki bende çok şey vardır. Vay canına, yine de şanslıyım. Çok havalı ve sen Julia şekersiz kalacaksın. Bahane. Ne kadar çok. Buyurun, herkese yetecek kadar var. Hadi yiyelim. Çok teşekkür ederim. Çok naziksin.